Evet çocuklar, kanalımıza tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Çocuklar, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Eğer bu eğitim videosunda beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı da unutmuyorsunuz. Şimdiden çok teşekkürler. Çocuklar, bu eğitim videosunda sayıları tekrar edeceğiz ama bu tekrar işlemini balonları patlatarak yapacağız. Her balon üzerinde sayılar gelecek. Biz o balonlara atış yapacağız. Hangi balona isabet ederse o balonun üzerindeki rakamı ya da sayıyı söyleyeceğiz. Hazır mıyız çocuklar? Pekala, başlıyoruz. Evet. Oyunumuzun ismi Sayı Patlat. Rengarenk balonlarımız var. Balonların üzerinde ise sayılarımız var. Peki. Evet. Vuracak amca aşağıda hazır şekilde bizi bekliyor. Evet. İlk atışı yapalım mı? İlk atışı yapıyorum. Neredeydi? Evet. Kaçtı vurdu? 3. Bir atış daha. Nereye gidiyor? Kaça vurdu? 8. İyi bakın çocuklar, hangi rakama vuruyor? Evet. 7. 11. 14. Evet. 15. 4. 1. 18. Peki. Hangi rakamlarımız kaldı? Balonları bir sayalım o zaman. Kalan balonlarımızı. 17 kaldı. 2 kaldı. 19 kaldı. 13 kaldı. 16 kaldı. 10 kaldı. 12 kaldı. 20 kaldı. 9 kaldı. 6 kaldı. Patlatmaya devam ediyoruz. Güm. 6. Neyi vuracak bakalım şimdi? 19. 13. 2. Değil mi? Söyleyin. 12.
Evet, kaçtı bu vurdu? 17, 20, 9, 10. Tek bir tane balonumuz kaldı çocuklar. Onu da vursun. 16. Bravo. Bravo. Bütün sayıları çocuklar doğru bir şekilde söyleyebildik. Hiç balonumuz kalmadı. Ben hepinizi tekrar tekrar tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.